Yangını ekranlarınıza tekrar getiriyoruz. Adeta patlama gibi bu görüntülerde. Umarım bu yangın da daha fazla bir yük getirmez depremin ardından. O görüntüler ekranlarınıza geliyor. Patlama görüntüleri gibi adeta. Gökyüzü kırmızıya boyanmış bir şekilde. Bu yangınla alakalı bilgiler geldikçe de ekranlarınıza getireceğiz bilgileri. yedi nokta dörtlük depremin ardından Kahramanmaraş'ta bir de yangın meydana geldi. O görüntüler geliyor ekranlarınıza, geceyi adeta aydınlatıyor yangın görüntüleri. Bir deprem uzmanına daha bağlanacağız şimdi, Hasan Söz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, hoş bulduk, hoş bulduk. Geçmiş olsun bütün Türkiye'ye.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdi yedi nokta dört büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Öncelikle burada Kahramanmaraş'ta böyle bir deprem bekleniyor muydu?
Ee, şimdi e, Türkiye ölçeğinde yaklaşık yirmi farklı yerde e, kırılma zamanı gelmiş fay var. E, ve bunlardan bir tanesi de işte Doğu Anadolu fayı üzerindeki e, bu güney parçalarından bir tanesi.
Evet.
Yani normal şartlarda bilimsel anlamda e, aslında beklenen bir deprem.
Hı hı.
E, dediğim gibi bu şekilde yirmi yer, farklı yerde Türkiye'de e, deprem olma olasılığı çok yüksek. Maalesef diyeceğim artık.
Maalesef.
Evet.
Şimdi yedi nokta dört ama hani bundan daha büyük bir deprem, Allah korusun diyelim, ya da başka bir sarsıntı beklenir mi ya da tetikler mi başka sarsıntıları?
Şu anda yani büyük olasılıkla bir ana şok bu. Ee, tabii büyük bir deprem olduğu için bunun artçıları da büyük olacak.
Evet.
Yani altı buçuk civarındaki büyüklüğe kadar artçı depremler olabilir. Ee, altın üstündeki depremler yıkıcı deprem e, sınıfında değerlendiriliyor.
Hı hı.
E, bu bölgede de özellikle işte e, Adıyaman, Malatya, Diyarbakır, işte Maraş gibi, Hatay gibi e, bölgeleri etkileyen bir deprem bu. E, artçılar olduğunda maalesef e, farklı yıkımlar gerçekleşebilir.
Evet.
Çünkü e, yedi nokta dört zaten kendisi e, büyük bir deprem.
Evet.
E, zaten can ve mal kaybı olmuştur.
Hı hı.
Yani olması gerekiyor o kadar büyük bir depremde. Yani neredeyse işte Kocaeli Düzce depremlerindeki deprem büyüklüğü e, e, ne yakın bir deprem, hatta aynı büyüklükteki bir deprem diyebiliriz. E, o bölgede de tabii çok iyi e, bir yapı stoğundan bahsedemeyiz. Dolayısıyla e, yapılanın ciddi bir yıkımı da söz konusu olabilir. Buna bağlı olarak da tabii ki can kaybı da artmış olabilir.
Maalesef. Sayın Sözbilir, şunu da eklemek istiyorum, sormak istiyorum size.
Evet.
AFAD depremin derinliğini yedi kilometre olarak açıkladı. Buna sığ bir deprem diyebilir miyiz?
Evet.
Sığ deprem değil mi?
E, tabii sığ deprem bu deprem. O bölgedeki, yani Türkiye'deki bütün depremler zaten, Türkiye'nin bütün fayları sığ deprem üretir zaten.